Sevgili dostlar, bugünlerde en çok merak ettiğiniz konu tabii ki yeni okul sistemi, eTwinning'in taşınacağı okul eğitim platformu, Avrupa Okul Eğitim Platformu nasıl bir şey, nasıl kayıt olacağız, nasıl gireceğiz, ne yapacağız? Kafalarınızda bir sürü sorular var ve bu soruları sürekli özelden ve telefondan sormaya devam ediyorsunuz. Her ne kadar açıklamaya devam etsek de sistemin tam olarak işlemi kurulmadığı için bazı şeyleri anlatmakta zorluk çekiyoruz. Ama öncelikle bizim yapmamız gereken kayıt olduğu için bu konuda bir bilgi vermek amacıyla özellikle bu videoyu hazırlama zorunda kaldım. Biliyorsunuz Ulusal Destek Servisimiz tarafından 2022 Nisan ayından itibaren yeni sisteme geçileceği ifade edildi. Tabii ki bu yeni sisteme geçilmesi her an her şeyin bıçak gibi kesilmesi anlamına gelmiyor. Şu anda mevcut TwinSpace'inizi kullanmaya devam edebilirsiniz. Burada bulunan gruplarınızı şu anda kullanmaya devam edebilirsiniz. Ama tabii ki sistem tam yerine oturduktan sonra bunlar tek bir çatı altına toplanacak. Mayıs 10 itibariyle bu yıl kalite etiketi başvurularının yapılacağı ve Haziran ayı içerisinde bunların sonuçlandırılacağı da yine Ulusal Destek Servisimiz tarafından ifade edildi. Biz sizlerin genel sorularınıza, sürekli gelen telefonla ve mesajla gelen sorularınızı, özellikle WhatsApp'la da sürekli aynı şeylere cevap vermekten gerçekten zorlanmaya başladım. Videoyu doldurmak zorunda kaldım. Şimdi şöyle ifade edelim. Buradaki açıklama, eTwinning sayfamızdaki açıklama aynen şu şekilde. 2022'de Avrupa Komisyonu'nun o eğitim, okul eğitimi geçidi ve eTwinning platformları Avrupa Okul Eğitimi Platformu ile birleşecek. Tamam. Tüm içerik ve hizmetler tek çatı altında sunulacak. Tamam. Bunun diyoruz School Education Gateway ve eTwinning'deki hesaplarınızı nasıl etkileyeceğini öğrenin diye de buraya bir makale bırakmışlar. Alt kısma kadar izlediğiniz zaman bu yeni sisteme geçiş ve bu yeni sisteme kayıtlarla ilgili her türlü bilgi sitede zaten mevcut. Bu incelemeye başladığımız zaman özellikle mevcut durumdaki eTwinning.net ve School Education Gateway platformlarının şu anda tam kaldırılmadığını, yani sistem kurulana kadar işlemeye devam edeceğini ve ikinci dönem 2022'nin ikinci kademesinde yine zamanla bunların eTwinning projelerinin oluşturulmasının öncelikle devre dışı bırakılacağı ve yeni platformda açılır açılmaz burada yeni üyelerin kayıtları ve yeni projeler oluşturmaları orada yapılacağı ifade edilmekte. Yeni platformun ilk sürümünde eTwinning projelerinin, eTwinning'in işlevleri nasıl olacak konusunda yapılan açıklamada ise burada TwinSpace'in yeni bir sürümünün oluşturulduğu ve onun üzerinde çalışmalar yapılacağı ifade edilmekte. Bununla ilgili tasarımların da devam ettiği açıklamalarda mevcut. Bu nedenle de 2022'nin ikinci döneminde eski platformun kullanımdan kaldırılmasına kadar her zamanki gibi eski platformda, yani şu andaki mevcut eTwinning sisteminde çalışmalarımızın devam edeceğini, aktif eTwinning grupları ve özellikle yeni platform kullanılana kadar eski platformda bunların devam edeceklerini ifade etmekte. Aynı şekilde yeni platformun ilk sürümünün hangi School Education Gateway özellikleri olacak bölümünde de orada çevrimiçi kurslar ve web seminerleri kataloglarının vesaire olacağını, bunlar Erasmus araçları, kurs hareketi vesairelerinde bulunacakları hakkında bilgi vermekte. Bizi esas ilgilendiren tabii ki kayıt olma. Yani nedir bu kayıt olma? Şimdi yeni sisteme kayıt olma tek bir hesapla da yapılabilecek. Bu da Avrupa Birliği oturum açma hesabı. Şimdi bununla ilgili zaten maillerinize bilgi gelmiş olması gerekiyor. Yani yanlış hatırlamıyorsam Ocak ve Şubat ayında mail adreslerinize yeni sisteme geçiş amacıyla mailler getirilmeye başlandı. Bu maillerinize tıklayarak da ilgili Avrupa Birliği oturum açma şifreniz yoksa şifrenizi alabilirsiniz. Burada kayıt ve hesabın bölümünde gerekli açıklamalar mevcut. Buraya girdiğiniz zaman yeni sisteme nasıl geçeceğim vesaire konusunu anlamak için okurken açıklayan makale paylaşılacak kısmına tıklayabilirsiniz. Bu tıklamayı yaptığınız zaman size yeni sisteme geçişte, yani Avrupa hesabı girme, yeni sisteme geçişte zorunlu hale gelecek olan Avrupa giriş hesabının nasıl oluşturulacağı ayrıntılarıyla açıklanmaktadır. Burada yalnız özellikle uyarılarda şunlar sevgili arkadaşlar, bakın 2022'de Avrupa Komisyonu'nun okul eğitim geçidi ve eTwinning platformları Avrupa Okul Eğitim Platformu ile birleşecek, tüm içerik ve hizmetler tek çatı altında olacaktır. Avrupa Okul Eğitim Platformu Avrupa Komisyonu'nun kullanıcı doğrulama hizmeti olan EU Login, yani Avrupa Login aracılığıyla erişilebilir olacaktır. Yani ne diyor? Bir Avrupa kullanıcı, Avrupa Birliği kullanıcı hesabı oluşturun diyor. Onun için de alttaki uyarı bölümünde de Avrupa Okul Eğitimi Platformu için AB girişini ancak başlatıldıktan sonra kullanabileceğinizi lütfen unutmayın. Çünkü daha sistem henüz girmedi. Sadece kaydınızı oluşturuyorsunuz ve böylelikle eTwinning ve School Education Gateway platformlarında oturum açmak için şu anda diyor biz geçiş yapmadık. O zamana kadar mevcut hesaplarınızı kullanmaya devam edebilirsiniz diyor. Şimdi bunu açıklamaları okuduktan sonra biz tabii ki ne yapmamız gerekiyormuş? Bir Avrupa hesabı, bir Avrupa Birliği tek kullanıcı hesabı almamız gerekiyor. İşte bunun için de hemen kısa yolumuzu burada bulabiliriz. Henüz AB girişiniz yoksa yeni bir hesap oluşturmak için bu tıklayın kısmına tıklayarak biz ilgili hesabımızı, yani Avrupa Birliği hesabımızı oluşturmaya başlıyoruz. Yapmanız gereken şu. Yapmamız gereken burada İsterseniz eğer ki yalnız şunu, pardon, daha açıklamaya girmeden şunu şey yapayım. Burayı oluştururken özellikle bir şeye çok dikkat etmeniz gerekiyor. O da e-posta adresiniz. Bu e-posta adresiniz mümkünse Avrupa Education Gateway veya eTwinning'de kayıtlı olduğunuz mail adresi ne ise mümkünse onu kullanmanız gerekiyor. Eğer yeni bir kullanıcı değilseniz, daha önce eTwinning'de projeler yapmış, projelerde bulunmuş, çalışmalar yapmış iseniz o kullanıcı orada hesabınızı oluşturmuş olduğunuz kullanıcı mail adresini buraya tanımlamanız gerekiyor. O yüzden de kayıt olurken isterseniz adınızı, soyadınızı, eTwinning'de kayıtlı olan mail adresinizi ve burada tekrar aynısını yazarak e-posta dilinde tabii ki şu anda burada e-posta dili olarak henüz şey yapmıyor ama Amerikan İngilizcesi veya N olarak işaretleyebilirsiniz. Buradan kaydınızı oluşturabilirsiniz. Hesap oluştur diyerek gönderebilirsiniz. Bunu yaptığınız zaman size zaten mailinize bir onay gelecek ve bu onaya tıklayarak tekrar açılan sayfada hesabınızın açılmış olduğu ifade edilecek. Şayet hesap oluşturduysanız, yani daha önceden de bir hesap oluşturduysanız, yani ilk kez kayıt olmuyorsanız, daha önce bir kayıt olduysanız veya bugüne kadar, Ocak'tan bugüne kadar da olabilir veya çok öncelerinde bir Avrupa Birliği hesabı oluşturduysanız, o zaman giriş yapma kısmına tıklayarak, hiç buralarla uğraşmadan giriş yapma kısmına tıklayarak kaydınızı yapabilirsiniz. Burada kaydınızı yaptıktan sonra size zaten mail adresiniz otomatikman kayıtlı olduğu için mail adresinizden kayıt olan şifrenizi yazmanız istenecek. Şifrenizi yazdıktan sonra da kayıt olma kısmına tıklayarak sisteme giriş yapabileceksiniz. Sisteme giriş yaptığınızda zaten çok fazla bir şey göreceğiniz bir şey yok. Çünkü neden? <coughs> Henüz sistem aktive edilmedi. Yani eTwinning sistemi henüz buraya taşınmadı. Taşınmadığı için de çok fazla bir şey görmeyeceksiniz. Ama Avrupa Birliği hesabınızı oluşturmuş olacaksınız. Burada sizlerden özellikle uyarı yapmam gereken şey şu. Buraya girdiğiniz zaman mutlaka çark işaretine bakarak, yani ismimin yazılı olduğu çark işaretine bakarak hesabım bölümüne mutlaka tıklayınız. Hesabım bölümünüze tıkladığınız zaman hesap ayrıntıları, hesabımı yapılandır, hesabımı sil, cep telefon numaralarımı yönet, ID'mi bağla, güvenlik anahtarlarımı ve güvenlik parolaları platformu yönet ve mobil cihazlarımı yönet olarak neler var? Seçenekler var. Siz mutlaka bu sisteme girdikten sonra bu çark işaretine tıklayarak hesabıma giriyor ve hesabımı yapılandır kısmına mutlaka ne yapıyorsunuz? Tıklıyorsunuz. Hesabımı yapılandıra tıkladıktan sonra burada adınızı, soyadınızı ve mail adresinizi yaptıktan sonra gönder diyerek hesabınızı gönderiyorsunuz.
Yani onaylanmış oluyorsunuz. Hesabınızı konfirme etmiş oluyorsunuz. Bu şekilde karşı tarafta cevabınız onaylanacaktır. Hesabınız başarıyla güncellendi diye. Bunu niçin yapıyoruz? Bunu özellikle eTwinning'de vesaire kullanmış olduğumuz mail adreslerimizin entegre edilmesi amacıyla uygulamış oluyoruz. Yani sevgili arkadaşlar, kısaca ve özetle söyleyecek olursak eTwinning henüz taşınmadı. Henüz taşınmadığı için de ve aynı şekilde Avrupa Okul Eğitim Ağı, School Education Gateway de henüz taşınmadı ki zaten çoğu arkadaşlar bilirler, Erasmus'la ilgili vesaire bu alanlara giriyorlardı. Aynı zamanda öğretmen akademileri vesaire. Bu hesaba kayıtlıysanız bir de, yani sadece eTwinning kayıtlı olarak değil, School Education Gateway'e de kayıtlıysanız yine aynı yolu takip edeceksiniz. Buradaki kayıtlı olduğunuz yani eTwinning'e kayıtlı değilseniz, buraya kayıtlıysanız sadece, o zaman buraya kayıtlı olduğunuz mail adresiyle aynı yolu izleyeceksiniz. Burada da yolumuza gitmek için yine giriş hesabınızı nasıl oluşturacağınız hakkında bilgi oluşturan kısmına tıklayabilir. Açılan kısımdan yine yeni bir hesap oluşturmak için lütfen buraya tıklayın. Yani Avrupa hesabı oluşturmak için bunu oluşturulan bu linke tıkladığınız zaman sizi aynı eTwinning'de biraz önce gösterdiğimiz gibi AB giriş kısmına yönlendirecektir. Burada ilk kez hesap oluşturuyorsanız unutmayın tekrar adınızı, soyadınızı, Avrupa Education Gateway'de kullanıcı olarak daha önce kayıt olduğunuz e-posta adresinizi. Bakın unutmayın. eTwinning'den geldiyseniz, eTwinning'e kayıtlı olarak geldiyseniz eTwinning'de kayıtlı olan e-posta adresinizi, Avrupa Education Gateway'de kayıtlıysanız orada kayıtlı olan mail adresinizi buraya yazıyorsunuz ve işaretleyerek, bildirimi işaretleyerek hesap oluştur diyorsunuz. Yine bu da eTwinning'de biraz önce yaptığımız gibi aynı şekilde mailinize bir mesaj gelecek. O mesajı onayladığınız zaman sisteme girmiş olacaksınız. Evet, dediğimiz gibi sadece yapmamız gereken sisteme kayıt olduktan sonra çarp işaretine tıklamak ve buradan isterseniz tabii ki şifrenizi değiştirebilirsiniz, çıkış yapabilirsiniz vesaire. Hesabıma tıklayarak hesabımı yapılandır demeniz lazım. Niçin? eTwinning'de kayıtlı olan veya Avrupa Education School ve Education'da Schoolnet Education'da kayıtlı olan mail adreslerinizle entegre olabilmesi için hesabımı yapılandır dediğiniz zaman bilgileri girdikten sonra hesap onaylanarak sizlere gözükecektir. Tabii ki sistem açıldıktan sonra bölümün nasıl işleyeceği hakkında daha sonra bilgi veririz. Şimdilik yapabileceğimiz sadece bu kadar. Teşekkür ediyorum.